Selamünaleyküm arkadaşlar. Kepçenin lastiğini yapıyoruz. İlk defa bir deneme yapacağız. İnşallah bir sıkıntı olmaz.
Gördün mü? Bu iş böyle olur. Dur. Tak tak tak. Bir şey olmuş, patlamaz lan tak. Ya biz bu işe geçen pazartesi başlamadık ya.
<laughs> Salı mı başladı? <laughs>
Biz bu işin çıraklığını yaptık. Salı da başlamadık.
Nerede yaptın?
Ee, öptü mü? Kompresörle basalım bari.
Tamam. Ha. Zar kompresörle basacağım işte.
Git kompresörü şey etti.
Bravo gençler.
Ben içi, içi atmamış mı? Atmış mı? İyi atmış.
Onu hava atar.
Çek garajın onu. Hava, hava şişirelim.
Hava atar. Yani.
Garajın onu çekmeye gerek yok lan. Kompresörü çekiyorum. Arabayı bir çek abi buradan.
<laughs> Ben kayıttayım. Nasıl yapacağız o işi?
<laughs> Kayıtlara.
Bu jant yüzünden bak oğlum, pantolon değil.
Dur ben sana yardım edeyim. Ulan var ya Mehmet.
Havayı tutmaz gibi geliyor mu? Bir daha yaparız olmazsa işin olayını çözdük.
İnşallah. Selçuk biliyor bu işi ya.
Bunu nasıl yaptık abi? Yaklaşık ya benzinin şeyi yok. iki
El alışkanlığı öyle mi?
bir litre kadar şey yaptık. Benzinin kapağını deldik normal çiviyle. Kenarlarını dolaştırdık.
Peki benzini çok korsan ne olur?
Aşağıda. O zaman janttan atma şeyi var.
Lastik atıyor öyle mi?
Tabii janttan atar. Hatta TikTok'ta video vardı <laughs> geldiyse. Adam loderin lastiği, tabii büyük o lastik.
Tehlike.
Benzin döküyor bir atıyor, janttan fırlıyor. Adam da kartı, adam da götürüyor.
Bu iş tehlikeli ama değil mi?
Tehlikeli tabii. Ya aslında bunun lastikçilerde şeyi var, tüp. Buradan yanaktan sokuyor tüpü. Direkt vanasını açtı mı bir anda basınçta verince o daha şeyli de. Tabi bu benzin eski sistemde böyle yapıyorlar lastikçiler.
Şu kenarlarında atmayan yerlerine hava mı şey yapıyor?
Tabi oralar hava şey yapıyor. Zaten lastik şuraya oturması lazım. Şuraya.
He.
Yaklaşık itibaren.
İyi. Sen nerede öğrendin bunu?
Biz nerede öğrendik? İnce'de bir formenimiz vardı. Fethi Ahmet Çiçek bize. O öğretti bize.
Tamam.
Lastikli şey. Ya orada gerçi görmedik. Orada hep lastik geliyor da orada o anlattı biz eskiden şantiyede böyle yapıyoruz diye.
He. Hava kaç oldu?
Ha, o şu anda yirmide. Orası şey diyor, burası lastiğin basıncını ölçüyor.
Biliyorum. Şey iyice dolsun. Kompresör şişirelim. Ondan sonra takalım kepçeye.